Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Uzun bir aradan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? <laughs> Wolfenstein'e devam etmiş oluyoruz. Şu anda yapmaya çalıştığım şey aslında tuşları hatırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Uzun süre olduğu için oynamayalı. Birazcık meşguliyetim vardı açıkçası son bu birkaç haftadır, o yüzden birazcık da rahatsızım, o yüzden pek de fazla arkadaşlar Wolfenstein oynama fırsatımız olmadı. Zaten bu oyun oynanmış bu arada internette, bildiğiniz gibi biraz geç başlamış oldum buna ben. Özellikle beni dinlemek isteyenler vardır belki diyerekten yapıyorum arkadaşlar. Yoksa her zaman bulabilirsiniz bu oyunu. Bu arada <laughs> vuramadık maalesef. Bakalım ne olacak. Susturucuyla sessiz bir şekilde gideyim derken aman bomba. Neyse, uzakta bir bomba da. Yavaş yavaş çıkalım artık. Daha fazla zarar görmeden arkadaşlar. Nerede onlar? Çıkar kafayı. Oo, temiz. Bakalım piyasada başka var mı? Bir tane de şurada var. Haydi, onu da aldık. Evet, sağa basmadığınızda daha rahat vuruyorsunuz arkadaşlar. Bu silah gerçekten eğer rakibiniz uzaktaysa ve bu korumalılar yoksa tavsiye ediyorum. Çok daha rahat bir şekilde vurabiliyorsunuz. <laughs> Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hatta bunu sessiz yapsaydık, kimseye haber vermeden yapsaydık biraz daha zevkli olabilirdi diye düşünüyorum. Burada bir şeyler olmuş sanki. Bombayı atarken bana buraya çarpıp burada bir patlama mı oldu? Sanki bu kadar kişiyi öldürdüğümü hatırlamıyorum arkadaşlar. Enteresan. Bunlar gitti tabi de. Neyse. Neyse, büyük ihtimal onlar bana bomba atmaya çalışırken patlamanın biri uzakta olmuştu hatırlıyorsanız. <laughs> Demek ki burada olmuş. Adamlar birbirlerini götürmüşler. Dediğim gibi arkadaşlar biraz geç kaldık Wolfenstein oyununa devam etmede. Bunun sebebi dediğim gibi meşguliyetim vardı birazcık. İş yoğunluğum vardı. Onun haricinde biraz rahatsızlığım vardı. Bir de dedim ki arkadaşlarım zaten eğer devamını görmek isteseler başka kanallara gidip onu izleyebilirler. Çok da acelesi yok. Kimse de açıkçası sormadı abi nerede bu Wolfenstein serisi diye. O yüzden çok da fazla acele etmedim ama illa de derlerse içinizden birkaç kişi çıkarsa ya abi ben seni seviyorum dinlemeyi, ben yine de senden dinleyeceğim. Onlar için arkadaşlar bitirmiş olalım diye devam ediyorum Wolfenstein'e. Yoksa çok da devam etmeye de gerek. Oh. Aa, fena vurduk. Çok fena vurduk. Ama abi sen orada durmayacaksın. Orada durursan olacağı bu. Silahın niye havada takılı kaldı? Tamam, bakıyoruz piyasaya. Solda kimse yok. Sağda var mı? Bakalım, tekli silahla gitmeye çalışıyoruz. Aman aman. Göremediğinizde tabi vuramıyorsunuz arkadaşlar. Aman bir bomba daha geldi. Kaçıyorum. Yani bununla gitmek gerçekten zevkli. Sanki tepmesi çok az olduğu için arkadaşlar rahat vuruyoruz gibi geliyor. Yani kafaya nişan aldığınızda Evet, bakın rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Makinalı tüfeğe göre tepmesi çok az. Tepme çok az olunca otomatikman kurşunları hızlı kullanarak sanki makinalı tüfek gibi zaten kullanabiliyorsunuz. Bir de kafaya denk getirdiğinizde biliyorsunuz alıyor direkt. Aynen olduğu gibi örnekte. O yüzden hoşuma gitti açıkçası ama bunun kurşunu bitiyor maalesef. 18 kurşunumuz kaldı. Kolay kolay da bunun kurşununu vermiyor sanırsam piyasada. Neyse bir toplayalım etrafta ne var ne yok. Bakın çok daha rahat bir şekilde makinalıyla burayı taramaya kalksak adamları kafadan vurmadığınızda biliyorsunuz uzun süre ateş ediyorsunuz. Adamlarda şey olduğu için çelik yelek. Ne varmış burada? Dokümanlar. Al dokümanı da abisi. Glasgow. Neyse o alınmıyor galiba arkadaşlar. Devam ediyorum. Doldurduk cepleri. Oo, gold tray. Altın tray'in burada ne işi var? <laughs> Enteresan. Altın tepsi. Evet, devam ediyoruz bakalım. Neredeyiz tam olarak hatırlayamıyorum. Torpidoya binmiştik en son. Şu an gemide miyiz? Bana gemideyiz gibi geliyor. Eski videoya da bakmadım açıkçası arkadaşlar. Ne yapmıştık en son, ne noktaya gelmiştik diye.
And you will be treated fairly and in accordance with maritime law.
Evet, bizden bahsediyor sanırsam. Teslim et kendini ki diyor. Sana da fazla zarar vermeyelim diyor. Tabii ki ne yapmıyoruz? İnanmıyoruz buna. Bir de yani teslim olacak olsak burada işimiz ne zaten? Yani saçmalamışlar resmen. Kendince onlar da onlara düşeni yapıyor. Bura enteresan bir yer yalnız. Nedir bu? 09 falan. Garip. Gerçekten garip. Oo, korumalılardan hem de iki tane. Hem de iki tane arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Kaçabildiğim en uzak noktaya kaçtım. Geliyorlar mı? Büyük ihtimal geliyorlar. Aman aman, bombamı yolladım. İkinciyi de yolluyorum. Bayağı bir etkisi olsa gerek diye düşünüyorum ama. Hadi. O kolay öldü aynen. Bombaların tahribatı yüksek olmuş olsa arkadaşın üstünde. Tabi baktığınızda hiçbir çizik falan yok. <laughs> Bu hoş değil açıkçası. Diğer adamlarda nasıl kafa kol kopuyor arkadaşlar. Bunlarda da bir şey olması lazım derken bunun sırasını beklemesi bizi gerçekten memnun etti. <laughs> Aynı anda gelseler canımızı sıkarlardı arkadaşlar. Hadi abisi, hadi abisi ölür müsün artık? Yani kafaya kafaya da yolluyoruz, anlamıyorum ki. Bak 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 bak, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Kafaya da mı yelek giydim be abicim? Yani bunların daha hızlı bir şekilde öldürülmesinin yolu vardır ama arkadaşlar ben mi bilemiyorum, bilemiyorum yani.
Yani üstünde zırhı alırken şey mi yazıyor? 2 bomba 800 kurşun mu yazıyor? O kadar dayanacağından mı bahsediyor? Anlayamadık gerçekten. Öldü mü? Aha, ölmüş. Ölmüş. Kaçıyorum. Tekrar alıyorum arkadaşlar makinalımı ki uzak mesafede daha rahat bir şekilde kullanalım ama. Aha, orada biri var. Hayda, glitch midir nedir, denk gelmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz sanki vuruyor gibiyiz ama kafadan vurduk 2-3 tane artık. Hayda abicim ölür müsün? Lütfen ama. Aa, olmaz ama böyle. Neredesin? Heh, orada arkadaşlar. Orada. Aferin. Aferin. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan mı gideceğiz? Diğer taraftan mı? Yalnız onu emin değilim. Aynı yere çıkıyorlar. Aman kalabalık var. Kalabalık var. Bombamız da yok maalesef. Şöyle kafaya denk getireyim. Direkt kapatalım olayı diyorum ama. Bununla gerçekten sekme çok olduğu için kafaya denk gelmiyor. Aman aman abicim ne yapıyorsun? Koşma, koridorlarda koşmak yasak. Bunu öğretmediler mi sana? Bak ne oldu. Bak ne oldu işte, gördün. Okula gitmemiş galiba arkadaşlar. Bunlar direkt eğitilerek asker mi yapılmışlar? Aman parçalanmalar bir şeyler. Parçalanmalar bir şeyler. Pompalıyı aldık ama. Abisi ne yapıyorsun? Ayıptır <laughs> sorması yani, bir gör istersen bizi. Ha şöyle. Bak böyle ateş edeceksin işte. Yalnız çok fena parçaladık arkadaşlar. Bombayı yollayınca burayı temizlemiş olduk resmen. Şimdi buradan ne yapacağız? Tabii ki şuraya çıkacağız. Oyun bas bas bağırıyor. Bak yeşil nokta koydum diyor. Aptallaşma diyor. Buradan gel diyor. Piyasaya bakalım ama biz yine de bir şey kaybetmemiş veya kaybetme söz konusu değil de bir şeyi kaçırmamış olma adına arkadaşlar. Şuradan çıkıyorum o halde, tamam. Hadi bakalım Blasco. Nasılsın Blasco? Bu arada bayağıdır muhabbet etmiyorsun sana. Bıçak falan sallamıyorsun. Elde bıçak olmayınca tabii artistik yok.
Melden sich alle wichtigen Besatzungsmitglieder auf der Brücke. Kontaminierungskorps, bewaffnet euch und kümmert euch um den Eindringling. Wir bleiben komplett abgeriegelt, bis die Lage geklärt ist.
Evet, hepsi bütün askerleri bana yollamaya çalışıyorlar şu anda arkadaşlar. Ne yapıyorsanız yapın, ondan vazgeçin diyorlar. Ve kilitlemişler etrafı da, öyle diyor. Öyle diyorlar şu anda, bakalım. Başa çıkacaklar mı? Herhalde buradan gidiyor olsak gerek diye düşünüyorum arkadaşlar. Keseceğim. Keseceğim, keseceğim dedim sana. Kestik arkadaşlar. Yani buradan gideceğiz ama oraya atlamak da biraz şu anda tırsıyorum nedense. Orada birileri var diye düşünüyorum. Gelin abicim, gelin, ben yukarıdayken, avantaj bendeyken gelin ki buralardan bir yere gidiliyor mu diye bakıyorum. Yok arkadaşlar.
Evet. Enteresan. Yani şurası beni açıkçası korkutuyor biraz. Gelseler güzel olacak ama artık atlayacağım arkadaşlar. Hadi abisi. Hayır, çok kötü. Çok kötü. Aynı düşündüğüm gibi alıp kaçıyorum. Alıp kaçıyorum. Nereye? Şu karşıya mı kaçalım? Neredeler? Kaç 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 kaç. Aldım arkadaşlar. Yelek melek her şeyi. Soğuk olur buralar. Artık tekliyle mekliyle gidemeyeceğiz. Eski halimize, o eski halimize döneceğiz şimdi. Döndük arkadaşlar eski halimize. Tarayacağız. Tarayacağız yani. Aman aman, o yeleklilerden geliyor. Öyle böyle yelekli değil ama. Öyle böyle yelekli değil bu. Tara abisi. Tara Blasko'su. Geliyor mu? O can var burada. Can olması güzel. Tara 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 tara. Sağlı sollu tarıyorum arkadaşlar. Hareketli tarıyorum ama yani kafaya da denk getirmeye de çalışıyorum ama aynen indirdik. Biraz rahat oldu bu. Güzel. Çok güzel. Umarım başka yoktur arkadaşlar bunlardan. Umarım başka yoktur. Bir sessizlik hakim ama sanmıyorum ki orada ondan aşağı adam olsun. Yani tabii ne yapıyor? Saklanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Yani bir de bu kafaya vurup da öldürmeme olayı nedir anlayamadım. Yani kafadan vuruyorsak ineceksin abicim. Tekliyle daha rahat oluyor. Aman bak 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 bak. Yine ne oldu? Koridorda koşma diyoruz arkadaşlar. Soğuk su içmeyin. Koridorda koşmayın. Yeleksiz dolaşmayın diyoruz. Hasta olursunuz. Oldunuz işte. Oldunuz ama bir hastalık ki geri dönüşü olmayan bir hastalık bu arkadaşlar, değil mi onlar için? Kafa kopması mesela enteresan bir hastalık. Kaç kaç kaç. Hadi. Oo, hadi ama. Kaçıyorum tekrar geri arkadaşlar. Camdan mamdan geçiriyorlar. Hiç affetmiyorlar. Sağlı sollu yapayım ki diyorum arkadaşlar. Bir bu camdan bir kapıdan çıkayım, bir o kapıdan çıkayım ki. Aman o büyüklerden bir tane daha. Şundaki vakur duruşu bakar mısın arkadaşlar? Ne yapıyorsun sen diyor yani adeta bana. Ateş etsen ne olur, etmesen ne olur. Geliyor bak hiç bana, ben de muhatap bile olmuyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yavaş yavaş gelecek o, aşağı inecek. Evet, bu arada biz ne yapalım? Diğer askerleri temizleyelim. Nerede o? İnmeye devam ediyor. Geliyor büyük ihtimal buraya. Çıkar abicim, çıkar abicim. Bir karanlık da var arkadaşlar. İçerisi hafiften bir karanlık da söz konusu. Bir sürü de demir, metal bir şeyler, merdivenler, şunlar bunlar olunca isabet oranımız maalesef düştü. Saklanıyorlar da keratalar. Oo, aşağıda bir kapı açıldı. Aşağıda bir kapı açıldı. Oradan birini aldık. Diğeri nere? Aman gelmiş, gelmiş. <laughs> Hiç misafirperverliğimiz yok şu anda sana karşı kardeş. Aman aman aman. Aman aman aman.
19 kurşun arkadaşlar. Bayağı yavaşlattık. Oo, iyi aldık sanki. Sanki iyi aldık. Kafaya çalışmaya çalışın arkadaşlar. O nasıl bir cümle oldu anlamadım ama. <laughs> Yani kafaya çalışın daha çok bu elemanlarda. Daha hızlı bir şekilde alırsınız diye düşünüyorum ama makinalının neredeyse hiç etkisi yok. Yani bu pompalı, neyse ki elimizde pompalı vardı. Çok rahat bir şekilde indirmiş olduk. Bakıyorum piyasaya iki tane birden kapı açıldı ama oradan gelen birileri yok şu an itibariyle. İçeride birisi var. Evet, içeride birisi var ama. Evet, mesafe uzak olduğu için bir de hareketli eleman görmekte zorlanıyorum açıkçası arkadaşlar. Heh. Hadi abisi, hadi abisi, uzatmadan. Evet, her zamanki gibi başları orada, yalnız sonunda. İşin garibi.
That's that. Gotta plug in Klaus's radio thingamajig.
Evet, sonunda hepsini indirdik galiba arkadaşlar. Ne yapacağız? Hemen piyasayı toplayalım. Bir enigma kod da buradan çıktı. Bir can var orada. Al o canı. Blasko, al o canı. Aferin abicim. Kafayı koparmışız bu elemanın. Bu başları tabii ki arkadaşlar. Yani burada bir tane başları oluyor her zaman. Sonlarını zaten öldürdük. Ne yapalım? Buradan devam edelim mi? Var mı arkada bir şeyler unuttuk mu dersiniz arkadaşlar? Hemen hızlıca etrafı tarayalım. Adam yalnız hiçbir şey olmaması benim hoşuma gitmedi arkadaşlar. Bu üstünde yelek olanların bir şekilde böyle progressively diyelim. Yani ateş ettikçe bir yerlerinden bir şeyler kopması hoş olurdu. Hatta mesela bu oyuna yapılabilir bir şeydi arkadaşlar. Yapılabileceğini düşündüğüm bir şeyi size paylaşayım. Mesela adamın sol kolunu ateş ediyorsunuz. Sol kolu koptu. Ama silah sağ elinde devam edebilir. Mesela ayağına çitin, ayak koptu. Hemen ölmez bir insanın ayağı kopsa aşağı yukarı bir 2-3 dakika belki dayanır. Maksimum diyelim 2 dakika dayanır bu arkadaş. O yüzden bu tarz şeyler olsaydı biraz da gerçekçilik olurdu diye düşünüyorum. Ama enteresan şeyler söz konusu oyunda. Kafaya 8 defa ateş ediyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. 8. de patlıyor falan. Piyasayı hızlıca bir gezmiş olayım dedim arkadaşlar. Var mı bir şey diye. Hemen keseceğiz şimdi şunları galiba diye düşünüyorum. Kes abicim. Ne yapıyor onlar tam da emin değilim. 4 tane galiba bunlar.
Ah, the antenna buoys. Buoy. Buoy.
Antene dair bir şeyler söyledi ama tam çözemedim arkadaşlar ne demek istediğini. Yukarı bir şeyler yolladık galiba ama. Evet, ne oluyoruz? Hafiften bir takılma söz konusu. Umarım devam etmez arkadaşlar. Kiminle şu anda bağlantıya mı girmeye çalışıyoruz biriyle?
In the bag.
Kedi diyor çantanın içinde.
Bags in the river.
Çantada nehrin içinde.
Keep the channel open, Blazkowicz.
Kanalı açık tut diyor Blazkowicz diyor.
We are inbound.
Şu an yaklaşıyoruz, geliyoruz diyor.
Tracking your signal.
Senin sinyalini takip ediyoruz. Onun söylediği bir şeye benzettim ben açıkçası. Bir tekerlemeye benzettim. Bizde de olan bir tekerleme var ya arkadaşlar.
See what you have here, Captain Blazkowicz. This is the Eva Tama, the crown jewel of the Nazi U-boat fleet.
Hatırlamıyorum tam olarak da.
There's a nuclear cannon on this boat. Correction. Our nuclear cannon.
Şuna ne oldu? Suya düştü. Suya ne oldu? İnek içti. İneğe ne oldu? Daha kaçtı muhabbeti var ya. Onun gibi bir tekerleme kullandı ama arkadaşlar belki de biz onlardan alıp değiştirmiş olabiliriz.
Some fucking U-boat captain. Keys to the nuclear cannon to his grave.
It won't fire?
Well, not the nuclear warheads, no. There I was planning to ram a big proper atom bomb down Deathshead's throat.
So let's find decryption keys.
The actual physical nuclear decryption keys are not kept on planet Earth. They're stored at the Nazi lunar base.
Hadi canım. Atom bombasından bahsediyorlar arkadaşlar.
Required to learn them by hand.
Atom bombasının açılacağına dair anahtarlardan bahsediyorlar.
The lunar base is the most secure facility the Nazis have, where they do all their top secret research these days.
Şifrelerden, o şifrelerin açabileceğimize dair şifrelerden, o şifrelerin
What's your point?
Our enemy are working on the
ayda olduğundan bahsediyorlar arkadaşlar. Burada değilmiş. Herhalde oraya gideceğiz, anlamadım ben. Ama şu anda neredeyiz ve ne yapmaya çalışıyoruz onu çözmeye çalışıyorum.
4, 9, 6, 8,
Eleman şarkı söylüyor.
My father taught me this rhyme as a child.
O şarkının kapıyı açmakla, bir şeyi açmakla mı ilgisi var bilemiyorum.
Now many other songs for different places. Oh, I know cockadoo do.
Evet, bir şeyler açılıyor ama.
Fancy that'll open something. You should move out of the way. Move. Oh, fuck me in the head.
Enteresan.
The earth trembling.
Yerin sallandığını hissediyor musun diyor.
This entryway hasn't been used for centuries.
Yıllardır, belki yüzyıllardır kullanılmıyor diyor bu giriş. Çok da mantıklı bir cümle olmadı bence.
Step inside.
Centuries. Tabii ki abartarak söyleriz ya biz de, onlar da öyle bir şey söyledi arkadaşlar. Yüzyıllardır kullanılmıyor bu. 100 yıl önce nerede yoktu böyle bir yer büyük ihtimal.
Mr. Blazkowicz, please, take us inside.
Evet, bizi içeri al diyor Blazkowicz'e.
How do your Kinder say? Let's get the show on the road.
Tabii gerçekçiliğini, olabilirliğini yine tartışmıyoruz <laughs> arkadaşlar.
I tell you, I have witnessed this moment.
Yoksa yine tıkanıp kalacağız bir yerlerde.
There was no promise, the balance of the war.
Devam ediyoruz oynamaya. <laughs> Garip. Onlar orada, biz burada iki taraflı yapmışlar.
Things happened fast. Our gatekeepers were murdered and then some were exiled, but some succeeded. Yeah, we had begun to transfer much knowledge to the governments who fought the Nazis, and there was hope. For a time, there was hope, till the Nazis dropped the atom bombs. Well, there was no hope then. I remember when the Nazi Jugend would gather in places like this, it was brimming with life.
Evet, atom bombasını attığından bahsediyor Nazilerin. Ondan sonra hop yoktu, umutsuzduk diyor yani.
The channels of nature was open, and
Umutumuz kalmadı diyor bombadan sonra.
now, I think we may be the last to visit. Huh, here we are.
Geldik diyor, bakalım aşağıya bakar mısınız arkadaşlar? Camdan yapmışlar. Gayet hoş olmuş bir yer.
But let me see. Warning! Blah, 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 Bobby Meister, just step inside. Yeah?
Evet, içeri girin diyor ama hangi içerisinden bahsediyorsun abicim?
There's a transition chamber, the main hall. Wait, wait, wait. What do you mean, warning? That warning, schwarning, it's Dutchess and olden days.
Bir yerde bir uyarı olduğundan bahsediyor. Tabi eleman korktu bizim.
Let's go. This we use to get to the main hall.
Hangi uyarıdan bahsediyorsun diyor.
I don't recognize these symbols.
Buralara gireceğiz büyük ihtimal arkadaşlar. Oraya girdi.
Let me... What?
Biraz korkutucu bir durum ama gireceğiz arkadaşlar.
You should go ahead, stay Blazkowicz.
Yapacak bir şey yok.
I'll...
Çıkıyoruz, bakalım ne olacak. Suyu çekmiş oldu. Onu nereye koyduk? Mesela onu sorabilir miyim size arkadaşlar? <laughs> Kafadaki kasketi nereye koyduk? Onu çıkartıp önümüze mi koyduk? Sanmıyorum. Setrot hala yok.
This is a very, very good place.
Enteresan bir yer. Çok enteresan bir yer.
Powerful, you know, that's magnetic research. That's...
Setrot bu, pardon. Fergus yok. Fergus daha yeni geliyor arkadaşlar.
Almost shat my pants when I think. Huh?
Geldi Fergus da.
Jesus Christ!
Ha, oraya koymuşuz gerçekten.
What the hell is this thing?
Bak beni utandırdı oyun.
This is the secret vault out there.
Oyun beni gerçekten utandırdı.
Now, first, we need to activate the magnetic fields and create an entryway.
Yalnız burası ne arkadaşlar? Burası ne olduğunu çözmeye çalışıyorum. Tabii gereksiz bir şey. Değil mi arkadaşlar?
This machine here, it controls the electromagnetic fields.
<laughs> Niye bunu çözmeye çalışıyorum ki? Boş ver, çözmeye çalışma. Oyna geç.
Yes.
Yani ne yapmamız gerektiğini çözmeye çalışıyorum desem daha doğru olurdu.
Okay, are you ready, Ingele?
Çünkü mantık aramıyoruz arkadaşlar.
1, 2, 3, go!
Bir şey ne diyor? 1 2 3 git diyor. Nereye gideceğim? He. Yol açıldı.
Hold this, please.
Enteresan.
Oh, yes. Oh, yes. Mr.
Tabii burada ne yapacağız? Asıl soru o.
Blazkowicz, show me your laser weapon, please.
Şimdi ne yapacağım tam olarak? Bir şeyleri mi keseceğim? Hayır. O kesilecek şeyler genelde parlıyordu. O suya düştük bu arada ama arkadaşlar demek ki sudan da geçilebiliyor. Bir şey olmadı. Ben bir şey olur diye düşünüyordum ama olmadı. Devam ediyoruz.
Yes, Captain, give me your laser.
He, lazerimizi istiyor arkadaşlar.
I have something for you.
Lazerimizi verelim. Bakalım ne olacak. Al setçim.
There. This is Das Yichud Prism to make your laser beam attuned to the proper frequency.
Datyuşit'in prizmasını verdim sana diyor.
And you should be able to charge the magnetic point.
Frekansını ayarlayacak senin diyor, lazerinin diyor.
See that? It's up there.
O yukarıda bir şeyden bahsetti. Yukarıda bir şey var.
I will work to get this thing going.
Oraya ulaş dedi ama oraya nasıl ulaşacağız bilemiyorum arkadaşlar.
What kind of place is this? This is an ancient place. One of many.
Çok eski bir yer olduğundan bahsediyor.
The Dust Yichud, it built places like this before mankind knew of the compass, you know?
Datyuşit'in sahip olduğu.
When you have clarity of purpose, when you have people to share your cause, anything is possible.
Ama açıkça da söylemiyor. Şu amaçla yapıldı diye arkadaşlar. Geçmişte yapılmış. Çok eskiden yapıldığından bahsediyor ama neyse, biz ne yapacağımızı oraya çıkacağız galiba ama nasıl çıkacağız oraya? Yani highlight edilmiş, parlayan hiçbir şey yok. Genelde ateş edeceğimiz şeyler veya yakacağımız şeyler parlak oluyor arkadaşlar. Yani bundan başka lazeri kullanmamızı istiyor büyük ihtimal ama bakıyorum hiçbir şey de göremiyorum. Onlar orada bir şeyler yapıyor kendilerince ama ne yapacağız abicim?
Bir dakika. Enteresan. Enteresan gerçekten arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bakıyorum piyasaya. Bunların üstüne oradan bir şekilde tırmanacağız ama
The coils up there! Charge them up with your laser!
bir şeyleri charge et diyor. Coil. Hangi coil'lar? Bir dakika. He, kırmızı bir şey gördüm orada.
Hit the coils with your laser!
He. Enteresan. Buna ateş ettiğinizde arkadaşlar demek ki merdiven haline gelecek. Vay be, adamlar enteresan yapmışlar değil mi arkadaşlar? Böyle bir şey gereksiz tabi. Çünkü insan oraya çıkmak istese o iplere atlayarak zaten çıkar, çıkmak istese. O ipten o ipe, o ipten o ipe atlar çıkar. Ama onlar ip de değil galiba. Neyse arkadaşlar, biz hepsini şarj etmiş olalım, öyle diyor zaten. Coil'leri şarj et çık diyor. Ha bir dakika. Silahımızı da mı şarj ediyoruz? Lazeri de şarj ediyoruz. Çok, yani onun üstüne nasıl basacağız peki? Basabiliyoruz mu? Basıyoruz ama düştük. Açıldı tekrar. Saçma. <laughs> Yani kim bilir kaç volt var onun üstünde yani. Tamam, böyle basarak çıkalım değil mi arkadaşlar? Aşağıdan başlamak daha mantıklı yukarıdan başlamak yerine. Hadi şarj. Ha, şarjımız varmış aslında. Öyle kolay kolay da bitmiyor şarj. Hadi bakalım Blasko'cum. Yardır yardır abisi. Sistem hoşuma gitti açıkçası ama olabilir bir şey mi o tartışılabilir. Yine olabilir mi olamaz mı ona geldik yine. <laughs> Önemli değil olup olabilmemesi, mantıklı. Mantıklı olup olmaması da önemli değil. Sadece zevkli arkadaşlar oynayıp yani o şeylere vurarak. Çok da zor da değildi açıkçası bulması. Birçoğunuz büyük ihtimal benden çok daha önce keşfetmiştir diye düşünüyorum onların açıldığını. Ki eleman bile söylüyor yani. Gerçi ben onun yanına gitmedikçe söylemedi. <laughs> Biraz geç yapıyoruz ama yaptık, doğru. Eleman bizi övüyor, sen yapıcısın diyor. Yani bir şey yapmada üstüne yok falan diyor. Evet, ne yapacağız bundan sonra Setçim?
No, and now we ascend. Take us up, Shimshin.
Yukarı çıkmamızı istiyor arkadaşlar. Tamam. Neresi çıkacağız? Basacağız mı tuşa? Enteresan. Evet, nereye gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Tam çözebilmiş değilim.
Vay. Ha, üstteki şeyi okuyor. Orada bir yazı var. O yazıyı okuduğunuzda açılıyor demek ki arkadaşlar. Enteresan. Yani benim telefon bile şu zamanlarda zor algılıyor söylediğim şeyleri. Helal olsun yani bundan aşağı yukarı 70 yıl önce, 80 yıl önce hatta. Ne yapıyoruz şu an emin değilim arkadaşlar. <laughs> Sadece oralara basılabildiği için, ileri itirebildiği için itiriyorum. İşinize gelen bir şey varsa, beğendiğiniz bir şey varsa alın diyor eleman. Alıyorum zaten, senin söylemene gerek yok. Orada bir şey var arkadaşlar, basıyorum. Ne oldu?
Come in.
Right, what you got, Caroline?
We have a lead on those decryption keys for the nuclear cannon. Anya is the troop transport train recalled from the edge of the front.
Nükleer silahın açılabileceği o şifreleri bulduk gibi bir şey söylüyor arkadaşlar.
On board is a chief research scientist latest generation super soldaten program.
Bakalım ne olacak?
He's leaving for the Nazi lunar base tonight to oversee the launch of the new super soldaten.
O neymiş?
He intercepts the troop transport train, locates the train waiting inside seize his identity and use it to permit Blazkowicz to take his seat on the lunar shuttle.
Oo. Kıyafete bakar mısınız arkadaşlar? Orijinal bir şey.
Once you're at the lunar base, you need to find the nuclear decryption keys and bring them back.
O uzaya gidiyoruz arkadaşlar. Anladığım kadarıyla uzaya gidiyoruz. Çünkü uzayda olduğundan bahsediyor Caroline.
Intercept the high-speed Nazi troop transport train.
Best side will be the Gibraltar Bridge.
Okay, yeah, okay, but how?
Set, any ideas?
We can use this one. This is very, very powerful.
O nedir öyle?
In English, you can call it, I mean, how's it? Spindly talk. You drop this in front of the train, this will stop anything.
Excellent.
Bu her şeyi durdurabilecek bir şey diyor arkadaşlar.
Right away, that train is en route.
Bomba mıdır nedir anlayamadım ama.
I know what you're thinking, Blazko. No chance. I'm keeping this thing.
<laughs> Blasko onu Caroline'a vereceksin diyor.
Look at it! Damn monster of a bridge!
Neyse arkadaşlar, ben size burada veda etmiş olayım.
A Nazi highway to the African front, you fucking genocide enabler!
Bundan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
The train should be arriving at the bridge any moment now.
You heard her, Blazko. Stand by!